Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Arjantinli mimarlık ofisi Adolfo Bavio tarafından tasarlanan Golf Evi Pilar'da yer alıyor. Bir golf sahasında hafif pürüzlü bir eğimde konumlandırılan bu yapı iki kattan oluşmuş. Teras ve bahçeden maksimum verim kazanmak amacıyla evin yönü üç metreye kadar yükseltilerek kuzeye uzatılmış. Böylece kusursuz bir manzara ve güneş alan bir mekan yakalanmış. Evin tasarımın odak noktası mermer ve doğal taş sayesinde açık alanda parlayan bir inci görünümü oluşmuş. Golf evi geniş arazisi ve ferah tasarımıyla sahipleri için kusursuz bir yaşam alanını da böyle oluşturmuş. Vietnamlı mimarlık ofisi Kiến Trúc N D T tarafından tasarlanan N D T H H evi Bắc Ninh'de yer alıyor. Beş kattan oluşan bu yapı dar bir arazide konumlandırılması sebebiyle tüp ev olarak adlandırılmış. Evin her katına titizlikle uygulanan beyaz tuğla paneller ışık geçirgenliği için dengeyi kurmuş. Evin sağlamlığını vurgulayan paslanmaz çelik merdivenlere dinamik bir şekil verilerek yapıya eğlenceli bir özellik katılmış. N D T H H evi dinamik tasarımı ve doğal duruşuyla mimaride konforun temsili örnek bir proje olmuş. Japon mimarlık ofisi Takeshi Osaka tarafından tasarlanan Aşk iki Evi Yokohama'da yer alıyor. Tamamı on sekiz metrekareden oluşan bu ev minimal tasarım ilkelerinden ilham alarak sevimli bir yaşam alanı vaat ediyor. Evin hiçbir alanında sınırlandırılma yapmaksızın bütün mekan ortak işleve sahip tek bir odadan oluşmuş. Böylece kolektif bir yaşam biçimi benimsenmiş. Evin tavan yapısına çadır görünümü vermek amacıyla üçgen bir form yakalanmış. Bir tepe penceresiyle de bütün alana ferahlık hissi kazandırılmış. Aşk iki Evi, samimi tasarımı ve kolektif alanıyla hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir mimariyi yakalamış. Amerikalı mimarlık ofisi Dick Clark Plus tarafından tasarlanan Gökyüzü Kutu Evi Austin'de yer alıyor. İki ayrı dikdörtgen bloktan oluşan bu yapının ilk bloğunda beyaz beton tercih edilirken ikinci blokta ise ahşap siyah kaplama kullanılmış. Böylece tasarım derin bir kontrast yakalamış. İç mekanın renk paletine beyaz renk hakimken ankastrelerde ve tezgahlarda siyah renk öne çıkmış. Evin alanını genişletmek amacıyla kot farkı oluşturularak garaj ve depolama için geniş bir alan yaratılmış. Böylece işlevsellik de ön planda tutulmuş. Gökyüzü Kutu Evi modern dokunuşları ve dinamik tasarımıyla sahiplerinin ihtiyaçlarını maksimum verimle böyle karşılıyor.
Çin Mimarlık Ofisi Golichi tarafından tasarlanan Nuan Nuan Restoran Pekin'de yer alıyor. Mekan geniş bir ağacı simgeleyen tahta sütunlar etrafına doğru genişleyen bir alana sahip olmasıyla dikkat çekiyor. Bu simgesel tasarım sayesinde restoranın misafirleri kendilerini ağacın gölgesinde ziyafet çekerken buluyor. Tavan ızgaralarına konumlandırılan L E D aydınlatmalar sayesinde aydınlıkta bir ortam yaratılıyor. Mekana hakim olan beyaz seramiklerle de derinlik kazandırılıyor. Mobilya tercihinde kırmızı ve lacivert renklere ağırlık verilerek enerjik bir mekan oluşturulmuş. Nuan Nuan Restoran, simgesel üslubu ve dinamik tasarımıyla misafirlerine keyifli bir deneyim sunuyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.